Merhaba sevgili çocuklar. Esra Öğretmenin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik dersinde birlikteyiz yeniden. Yeni bir konu öğreneceğiz. Toplama işlemini öğreneceğiz. Aslında yeni diyorum ama siz bunu birinci ve ikinci sınıfta zaten gördünüz. Ama ne yaptık biz? Artık büyüdük. üç basamaklı sayıları öğrendik. O zaman biz bugün üç basamaklı sayılarla toplama işlemi yapacağız. Aslında bildiğimiz toplama işlemini yapacağız ama gelin kısaca bir hatırlayalım ve ondan sonra üç basamaklılarla işlem yapmaya devam edelim. Evet, iki veya daha fazla çokluğun birbirine eklenmesi işlemine biz toplama işlemi diyoruz. Hatırlarsanız ikinci sınıfta iki sayıyı topluyorduk, üç sayıyı veya dört sayıyı, yani iki veya daha fazla sayının toplamına birbirine eklenmesine biz toplama işlemi diyorduk. Toplama işleminin sonucunda artma, çoğalma ve büyüme meydana geliyordu. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Resimler çizdim sizler için. Bakın burada bir sepette ne var? Elma var ve yeni bir elma daha ne yapılıyor oraya? Ekleniyor. Bu ekleme işleminin sonucunda sepetimdeki elmalarda artma gözlemlenir değil mi? Çoğalma gözlemlenir. O zaman burada sepette var olan elmaların içerisine yeni bir elma eklersek hangi işlemi yapacağız biz? Toplama işlemini yapacağız. Çoğalma olduğu için. Hemen diğer örneğimize bakalım. Evet, burada küçücük bir bebek var ve onun büyümüş bir halini görüyoruz. Çocuklar, büyüme sonucunda da ne oluyor? Yaşımız artıyor değil mi? Yaşımız arttığı için, yani yıllar geçiyor ve bu yılların geçmesiyle bizler büyüyoruz ve yaşımız artıyor. O zaman artma işlemi, büyüme işlemi de bir toplama işlemi gerektiren durumdur. Evet, hemen bakalım, hatırlayalım yine. Toplama işlemi yan yana veya alt alta olmak üzere iki şekilde yapılabilir. Zaten bunu çok iyi hatırlamanız lazım. Evet, burada toplama işleminin terimleriyle yazdım, elemanlarıyla yazdım size. Neydi? Toplanan, toplanan, toplam. İkisi de aynı değil mi? Çünkü ikisini de topladığım için isimleri toplanan. Sonucuma da ne diyorduk biz? Toplam diyorduk. Yine yan yana yaparken işlemimizi de toplananları sıralıyorduk ve eşittirden sonra toplamı, yani sonucu yazıyordum. Evet, toplama işleminin işareti de neydi? Burada gördüğümüz artı işaretiydi değil mi çocuklar? Evet, biz geçen sene eldeli ve eldesiz toplama işlemlerini öğrenmiştik. Şimdi belki sizlere sorsam eldeli işlem nedir, eldesiz işlem nedir? Bunu açıklamakta zorluk çekebilirsiniz. Belki toplarken işlem sırasında sıkıntı olmuyor ama Bu nedir? Aradaki fark nedir dediğimde bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Hemen onun aralarındaki farkı öğrenelim. Çocuklar, toplama işleminde aynı basamaktaki sayıların toplamının dokuz ve dokuzdan küçük olması durumunda işlemimiz eldesiz toplama işlemi olur. Ne demek istediniz öğretmenim? Bu kadar uzun bir cümle biraz karışık geldi. Bunu bize açıklar mısınız? E, tabii ki açıklarım çocuklar. Hemen açıklayalım. Burada bir örneğimiz var. Dedik ki aynı basamaktaki sayıların toplamı dokuz ve dokuzdan küçük. Hemen şöyle bakalım. Birler basamağını ne yaptım? Birler basamağının altına yazdım. Şimdi birleri topluyorum. iki, altı daha ne eder? sekiz eder değil mi? dokuzdan küçük mü? Evet. Hemen buraya bakalım. üç, dört daha ne eder? yedi eder. Şimdi ikisi de dokuzdan küçük olduğu için direkt ne yaptım? Toplayıp altına direkt bulduğum sonucu yazdım. İşte bu işlem çocuklar eldesiz bir toplama işlemi. Çünkü sonucumda dokuzdan büyük sayı olmadı. Evet, hemen farklı örneklerle eldesiz toplama işlemine devam edelim. Dedemin bahçesinde yüz otuz dört tane elma ve iki yüz on üç tane armut ağacı vardır. Dedemin bahçesinde toplam kaç ağaç vardır? Aslında çok basit değil mi çocuklar? Öğretmenim toplayacağız işte. Zaten bakın bize burada diyor ki toplam kaç ağaç vardır? Bize ipucuyu, ipucunu verdi. Evet çocuklar, biz toplama işleminde ekleme, toplama, daha, evet artma kelimelerini görüyorsak zaten toplama yapacağımızı biliyorduk. Şimdi bakalım. Hemen bir dedemizin olduğunu ve bahçesinde yüz otuz dört tane elma ve iki yüz on üç tane armut ağacı olduğunu öğrendik. Bir bakalım bunları önce bir abaküs üzerinde bulalım. Evet, sayı abaküslerini hatırlarsınız çocuklar. Buralara boncukları diziyoruz ve sayımızı oluşturuyoruz. Şimdi yüz otuz dört tane elma ağacını oluşturalım. Benim birler basamağımda hangi sayı, hangi rakam var? dört. O zaman birler basamağına dört tane boncuk koyuyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, şöyle biraz büyütelim, daha net görünsün. Evet, gelelim onlar basamağına. Kaç tane boncuk koyacağım? Çünkü üç tane onluk var. O zaman üç tane boncuk koyuyorum buraya. bir, iki, üç. Şu an elma ağacının sayısını abaküse yerleştiriyorum. Evet, geldim yüzler basamağına. Kaç tane boncuk koymam gerekiyor? Bir yüzlüğüm olduğu için. Evet, yüzler basamağına yüzlükleri koyduğum yere bir tane yüzlük boncuğu ekliyorum.
Evet, hemen bakalım, yüz otuz dört değil mi? Şimdi toplama işlemi olduğu için çocuklar ben yüz otuz dört tane ağacı iki yüz on üç ağaçla toplayacağım. Evet, o zaman ne yapacağım? Üzerine boncukları ekleyeceğim. Ama dikkat etmem gereken bir şey var. Birlikleri birliklere, onlukları onluklara, yüzlükleri de yüzlüklere ekleyeceğim. Hemen bakıyorum. üç tane birlik. bir. Bakın birleri ekliyorum. iki. Evet, biraz büyük yaptık, sığmadı. üç. Evet, devam ediyorum. Onları kaç tane var onlar basamağında? Bir tane onluk var. Hemen buraya onlar basamağına ekliyorum. Devam ediyorum. Kaç tane yüzlük var? iki tane. Evet. Armut sayısında ne yaptım? Armut ağacının sayısında abaküsüme ekledim, yerleştirdim. Şimdi ne yapacağım? Abaküsümde oluşan yeni sayıyı okuyacağım. Hadi birlikte okuyalım. Hemen birler basamağına, basamağını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, onlar basamağımı sayalım. bir, iki, üç, dört. Ve yüzler basamağı. bir, iki, üç. Evet, yeni oluşan sayımızı okuyalım. üç yüz kırk yedi. Evet, toplama işlemini ne yaptık çocuklar? Abaküs üzerinde göstermiş olduk. Devam edelim farklı gösterimler ve farklı işlemlerle. Okulumuzda iki yüz otuz dört erkek, üç yüz altmış kız öğrenci vardır. Okuldaki öğrencilerin toplam sayısı kaçtır? Evet çocuklar, biz neyi burada gördük? Şimdi şunu biliyorum. Hemen şöyle bir tane erkek öğrenci çizelim. Bir tane de ne yapalım? Kız öğrenci çizelim. En basit çizimle. Evet, şunu biliyorum. iki yüz otuz dört tane erkek ve üç yüz altmış tane kız var. Toplam öğrenci. Toplam öğrenciyi sorduğu için bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Şimdi ben bu sayıları çözümledim çocuklar. Yani açılımını yazdım. Bu şekilde toplayacağım. Evet, iki yüz otuz dört erkek öğrenci sayısını açalım. Ne var burada? iki tane yüzlük var. Görüyorsunuz. Bakın iki yüzlük. üç tane onluk, dört tane birlik. Hepsinin toplamıdır değil mi? iki yüz otuz dört. Şimdi kızlar için yapıyorum. üç tane yüzlük, altı onluk ve sıfır birliğim var. Onu da buraya çözümledim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ne? Birlikleri birliklerin altına, onlukları onlukların altına, yüzlükleri de yüzlüklerin altına yazmak. Toplama işleminin en önemli, en dikkat edilmesi gereken kuralı çocuklar. Çünkü kaydırma yaptığım zaman işlemim tamamen yanlış olur. Hadi toplayalım. dört birlik sıfır birlik daha ne eder? Evet, hala dört eder öğretmenim. sıfır çünkü sonucu değiştirmez. O zaman dört birlik eder. Hemen şuraya artı. üç tane onluk, altı tane onluk daha ne eder? Evet, altıya üç ekledik. dokuz onluk eder.
Bu tarafa gelelim. iki tane yüzlük, üç yüzlük daha ne eder? beş yüzlük. Şimdi dikkatinizi çekti. Zaten bildiğiniz bir şey. Toplama işlemine ne yaptım? En küçük basamağımdan, birler basamağından başladım. Sonra onlar basamağına, sonra yüzler basamağına geçerek topladım. Bunu bütün toplama işlemlerinde bu şekilde yapacağız. Çocuklar, buna dikkat edin. Evet, sayımızı çözümlenmiş şekilde bulduk. beş yüzlük, dokuz onluk, dört birlik. Evet, bu işlemin sonucunda elde ettiğimiz sayımız ne olduğu zaman? beş yüz doksan dört oldu değil mi çocuklar? Haydi bakalım devam edelim. Evet, farklı bir gösterim. Yine eldesiz toplamadan devam ediyorum çocuklar. dört yüz yirmi beş ve iki yüz otuz üç sayılarının toplandığı bir işlem görüyorum burada. Diyor ki bana yönergemizde yandaki işlemin sonucunu taban bloklarıyla modelleyerek bulalım. Evet, buradaki işlemi bloklarımızla. Evet, taban bloklarımızı hatırlıyorsunuz değil mi çocuklar? Hemen bakın, neydi bu bloğumuzun ismi? Yüzlük bloktu. Evet, bu onluk bloklardı. Bunlar ise birlik bloklardı. Şimdi sayıları tek tek bloklar üzerinde göstereceğim ve o şekilde toplayacağım. İlk sayımıza bakıyorum. dört yüz yirmi beş. beş tane birliğim var değil mi? Hemen şuradan birliklerimi alalım. beş. Bakın beş tane birlik aldım. Kaç tane onluğum var? iki tane onluğum var. Hemen şuradan iki tane onluk aldım. Kaç tane yüzlüğüm var? dört tane yüzlüğüm var. Hemen şuradan dört tane de yüzlük geldi. Evet, hemen bakalım hangi sayı oluştu burada? dört yüz yirmi beş. Doğru mu? Evet, dört yüz yirmi beş. Şimdi buna ne ekleyeceğim çocuklar? Ne ekleyeceğim? iki yüz otuz üç ekleyeceğim. Peki iki yüz otuz üçte kaç tane birlik var? Bakın üç tane ekledim hemen. Kaç tane birliğim oldu? Hatta yazalım direkt. Bakın beş tane vardı. bir, iki, üç daha geldi. sekiz oldu değil mi? Hemen şuraya sekiz birlik yazalım. Çünkü ikisini topladık, sekiz etti. Şimdi iki onluğum vardı. Kaç tane daha gelecek? üç tane daha. bir, iki, üç daha geldi. Kaç oldu? Evet, beş oldu. Aferin, harikasınız. Peki dört tane yüzlüğüm var. Bakın. Kaç tane daha gelecek? iki tane daha. Hemen aldım iki tane daha. bir, iki. Evet, dört taneydi. Şimdi kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzlüğüm oldu. Şimdi sayımı okuyorum. altı yüz, altı tane yüzlük var. beş tane onluk var. elli ve sekiz birliğim var. sekiz. Sayımız altı yüz elli sekiz oldu. Evet, hadi bakalım devam edelim şimdi. Şöyle bloklarımızı toplayalım.
Gelelim eldeli toplama işlemine. Eldesiz toplama işlemi çok basit öğretmenim. Alt alta getiriyorum basamakları ve topluyorum. Peki eldeli toplama işlemini nasıl yapıyorum? Çocuklar, toplama işleminde aynı basamaktaki sayıların toplamının dokuzdan büyük olması durumunda işlemimiz eldeli toplama işlemi olur. Hemen yine bir örnekle tanımı açıklayalım. Evet, bir çiftlikte iki yüz otuz altı koyun, dört yüz yirmi sekiz inek vardır. Çiftlikteki toplam hayvan sayısı kaçtır? iki yüz otuz altı koyunum var, dört yüz yirmi sekiz tane de ineğim var. Şimdi bakın, bu sayıları ben şöyle tablo üzerine yerleştirdim. Tablo üzerinde bu ikisinin sayılarını ne yapacağım? Toplayacağım. Hatta şöyle görmeniz için biraz şöyle kaydırabilirim. Evet, hadi bakalım yapalım. Şimdi bakalım. Koyunlarımızın sayısı iki yüz otuz altı. altı tane birlik, üç tane onluk, iki tane yüzlük. İneklerimizin sayısı dört yüz yirmi sekiz, sekiz birlik, iki onluk, dört tane yüzlük. Şimdi topluyorum. Evet, burada yine dikkat etmem gereken birlikleri birliklerin altına, onlukları onlukların altına, yüzlükleri yüzlüklerin altına yazmak. Şimdi devam edelim toplayarak. Birler basamağından başlıyorum. En sağdaki en küçük basamaktan. altı ve sekizi topluyorum. altı, sekiz daha kaç ediyor? Hemen topladım. on dört ediyor öğretmenim. Harikasınız. Hemen on dördü buraya yazabilir miyim? Hayır, burası sadece bir basamak. Her basamağa bir tane yazabilirim değil mi? Şöyle yapayım hatta. Her basamağa bir tane yazabilirim. Şimdi benim elimde on dört var. Peki on dördün hangisini buraya yazacağım? Biri mi yazacağım, dördü mü? Çocuklar, bu birlik değil mi? Birler basamağına birlikler yazılır. Burada birler basamağım neresi bu sayıda? Bakın burası. Bu nedir? on ve dört sayısının toplamıdır on dört. dört tane birlik, bir tane de onluk eder bu. O zaman dördü buraya yazdım. Şimdi şuradaki onluğum var ya, kaç tane? Bir tane. Onu nereye yazıyorum? Şuraya işte. Onlar basamağına taşıyorum. Çünkü bu onluk. Evet, hop diyor, buraya geliyor. Değil mi? Artık o onluk olduğu için onu onlar basamağındaki sayılarla toplayacağım. üç, iki daha beş eder. Bir de elimde vardı. altı. Bakın bir de elde dedim. Bir de elde. İşte buradaki eldeli toplama ismi buradan geliyor. Devam ediyorum. altıyı da buldum. iki, dört daha altı eder. Şimdi daha çok örnek çözerek çocuklar daha iyi pekişecek zaten.
Evet. Yandaki işlemin sonucunu taban bloklarıyla modelleyerek bulalım. Evet, bizden yine taban bloklarımızı kullanmamızı istiyor. iki yüz elli üç sayısını üç yüz yetmiş iki sayısıyla ne yapacağız? Toplayacağız. Yine sayıları, blokları ayarlayalım. iki tane yüzlüğüm. Şöyle koydum. beş tane neyim var? Onluğum. bir, iki, üç, dört, beş onluğum var. Değil mi? Şimdi üç tane de birliğim var. Hemen onları da böyle yerleştiriyorum. iki yüz elli üç oldu. Şimdi buna kaç ekleyeceğim? üç yüz yetmiş iki ekleyeceğim. iki tane, şimdi birler basamağından eklemeye başladım. iki tane birlik. beş oldu. yedi tane onluk. Şimdi yedi tane onluk ekliyorum. Bakın burası çok önemli. beş tane buradaydı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada ne oldu elimde? on iki tane onluk oluştu çocuklar. Bakın şöyle yan yana koyalım. on iki tane onluk oluştu benim elimde. Şimdi buradaki on iki onlukta bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunun on tanesi bir yüzlüğe eşit değil mi? Bakın. on tanesi bir yüzlüğe eşit. E bunlar artık birleşti, yüzlük oldu. Bu tarafa geçsinler, tamam mı? Bak böyle oldular. Bu işte elde var bir dediğimiz kısım burası çocuklar. Buradaki on iki tane onluğun ikisi burada kaldı. Bunlar on tane oldular. Bir yüzlük oluştular ve bu tarafa geçtiler. Şimdi üç tane de yüzlüğümüzü ekliyoruz buraya. bir, iki, üç. Şimdi bakıyorum sonuca, tamam mı? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. üç, iki daha beş eder. Şimdi yedi, beş daha on iki eder. on ikinin ikisi burada kaldı. Değil mi? Bir tanesi elde olarak karşı tarafa, yan tarafa geçti. Evet, bunu işlemin sonucunda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı oluştu. üç, iki daha beş, bir de elimde vardı. altı. Demek ki benim sonucum altı yüz yirmi beş sayısıymış, değil mi? Evet, hemen işlemimize devam edelim farklı örneklerle. Evet, alıştırma yapacağız şimdi öğrendiklerimizi pekiştirmek amaçlı. Başlıyoruz. dört yüz yirmi üçü iki yüz otuz altı ile toplayalım. üç, altı daha dokuz. Bakın direkt yazıyorum. dokuz ve dokuzdan küçükse direkt yazıyorum zaten. Devam edelim. iki, üç daha beş, dört, iki daha altı. Evet, hiçbiri dokuzdan büyük değil. Bu işlemim benim eldesiz bir toplama işlemi. Devam ediyorum bakın. dört, üç daha yedi, dokuzdan küçük. sıfır, sekiz daha sekiz eder. Yine dokuzdan küçük. iki, bir daha üç. Bakın hiç elde var bir demedim değil mi? O zaman bu da nasıl? Eldesiz bir toplama işlemi. Evet. Şimdi gelelim buraya. yedi, beş daha ne eder? yedinin üzerine beş ekledim. on iki eder. Bakın on iki. on ikinin birliklerini buraya yazdım. on ikinin ikisi. Elde var bir. Bunu alıyorum nereye? Hemen bir sonraki basamağıma ekleyeceğim. sekiz, bir daha dokuz, sıfır daha dokuz. dört, üç daha yedi. O zaman bu nasıl bir işlem? Eldeli bir toplama. Çünkü bakın elde var bir demiştim. Hemen buradan devam edelim. sekiz, dört daha on iki eder yine. on ikinin ikisi şuradaki elde nereye gidiyor? Bir sonraki basamağa elde var bir. dört, iki daha altı, bir de elde yedi. altı, iki daha sekiz. Yine bakın burada bir eldemiz olduğu için bu da bir eldeli toplama işlemiydi. Evet, önemli demişim. Bakalım nedir bu önemli olan? İki tane işlemim var. Üç tane toplananı olan bir toplama işlemi değil mi? üç yüz iki, yüz yirmi dört ve iki yüz elli altı sayılarını iki yüz elli altı, üç yüz iki ve yüz yirmi dört sayılarını toplayacağım. Evet, burada bir şey fark etmenizi istiyorum. Sayılar ne yaptı? Bakın sadece yer değiştirdi değil mi? Bunun sonucunda bakalım ne olacak? altı, dört daha on eder. iki daha on ikinin ikisi. Elde var bir. beş, iki daha yedi. bir de elimde vardı. sekiz. üç, bir daha dört, iki daha altı. Bunun sonucu altı yüz seksen iki. Bir de buraya bakalım. altı, iki daha sekiz, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. beş, bir daha altı, iki daha sekiz. üç, iki daha beş, bir daha altı. Evet, gördünüz mü? Sayılarım yani toplananlarım yer değiştirdi ama sonucum değişmedi. O zaman ne diyoruz? Toplama işleminde toplananlar yer değiştirse de sonuç değişmez. Evet, bu toplama işleminin çok güzel, önemli bir özelliği. Evet, son özelliğimiz, son önemli noktamıza da geliyoruz. İşlem içerisinde parantez varsa önce parantez içindeki işlem yapılır. Evet, parantez işaretini Türkçeden biliyoruz. Şimdi ne yapacağım? Önce burayı toplayacağım. Birler basamağından başlıyorum. beş, üç daha ne eder? sekiz. Bakın birler basamağına yazdım. iki, bir daha ne eder?
üç. üç, iki daha beş. Evet, bakın parantez içini buldum. Şimdi bu dışarıdaki sayıyla toplayacağım. Neyle yani? yüz kırk sekiz ile toplayacağım. Evet, hemen yine birler basamağını topluyorum. sekiz, sekiz daha. sekiz, sekiz daha on altı. on altının altısı. Elimde var bir, unutmuyorum. Bir yere yazabilirim. dört, üç daha ne eder? yedi eder. Bir de elimde sekiz. beş, bir daha altı. Evet, altı yüz seksen altı çıktı sonucumuz. Şimdi çocuklar yan yana toplarken de alt alta toplarken de dikkat ettiniz mi? Hep birler basamaklarını önce topladım ve birler basamağına. Sonra onlar basamaklarını topladım. Onlar basamağına, yüzler basamaklarını topladım. Yüzler basamağına yazdım. Bunu da unutmuyoruz. Evet sevgili çocuklar, bugünlük dersimiz burada sona erdi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım çok iyi anlamışsınızdır. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı, ders hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.